Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abi. Nasıl şekilli giriyorum artık ama kendime ait bir şeklim var. Yumruğumu kalbime vurup tek işareti yapıyorum. Bakalım anlamını bilebilecek misiniz yani? Hem de üzerine bir de play kod vereyim ya. Play kod hediyelerimiz devam ediyor kardeşlerim. Yapmanız gerekenler kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmak, videoya like atmak ve biraz sonra sizlerden yorumlarda neler yazmanızı isteyeceğim. Onu söylediğim zaman onu da yorumlara yazdığınızda çekilişlere katılmış olacaksınız kardeşim. Bu videoda play kodu vereceğim inşallah sizlere. Videonun sonunda da geçen hafta yani on sekiz Mart'taki çekilişin kazananını da açıklıyorum kardeşlerim. O yüzden bir yere de ayrılmayın abicim. Şimdi Güç Ligi diye bir şey gelmiş. Bir mod gelmiş. Bir şampiyona gelmiş ve hiç oynamadım. Zaten görüyorsunuz oynamadığımı da. O yüzden e, hadi girelim bakalım. Ne geliyormuş? Vay, rastgele böyle seçiyor. Güzel. Pisti Sertaç abi Hugote geldi. Star oyuncu Miguel Pabli Popit Wobilo. E yasaklayayım mı? Oo, sevdim bu işi. O zaman Brock yasaklayacağım ben. Aa, ben ben karakter mi seçiyorum? Ben Piper'ım. Tamam, ben şu an hiçbir şey anlamadım. Neyi seçiyorum, neyi ne yapıyorum? Miguel için seçme sırası on altı saniyede onda. Sonrakinde bende. Ben karakter seçeceğim. Seçim sırası bende. Tamam. Seçtim abicim. Ben Piper aldım. Karşı takım. Vay, bunu resmen LoL'den almışlar. League of Legends oyunundan almışlar abi. Karakter yasaklıyorsun. Karşı karaktere göre kendi karakterlerini seçiyorsun. Gerçekten bu tam tamına LoL'den aşırılmış bir mod ama çok güzel bir şey. Çünkü karşı takıma göre belli karakterleri yasaklıyorsun. Onlara göre bir kompozisyon oluşturuyorsun ve takım ruhu. O yüzden bu oyun solo pek gitmez. Pek başarılı olmaz ama takım oyunlarında çok iyi olur abicim bu. Hadi bakalım. Yok edilen savaşçılar taşıdıkları elmasları düşürürmüş. Ee düşürün o zaman. Oy, birini çok iyi vurdum şurada. Ah evet, şey geldi. Orada bir Max var. Bizde bir tane tank olması gerekiyordu ya. Oy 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 oy, sağlam indirdi. iki sıfır öndeyiz ama şu anda. Her şeye rağmen mücadeleye devam. Pes etmek diye bir şey abicim bizim lügatimizde yok. Hadi bakalım devam. Oy. Ah. Burada El Primo. Burada Ponçiğim olacaktı bak. Burada Ponçiğim olacaktı. Ponçikle aralarına atlayıp içinlerinden geçerdim. Çünkü karşı tarafta şey yok. Ne yaptın be kardeşim ya? Alıp eve götürseydin beni ya. Aa, bu arada ekranımda ne açık kalmış. Önceki videomdan şey açık kalmış. Görev açık kalmış. <laughs> Videoları biliyorsunuz ben arka arkaya çekebiliyorum. Vaktim olmuyor çünkü hafta içi. Çünkü Şile'ye taşınmakla uğraştığım için hafta sonu yayınlardan sonra çekiyorum videolarımı. <laughs> Pazartesi gününün ekranı kalmış. E insanlık hali, ne yapacaksın? Hata yapabiliyoruz işte. Bizler hatalarımızla güzeliz kardeşlerim. Hatasız diye bir şey yok. Kusursuz diye bir şey yok. Hepimizin kusurları var, hataları var. Mesele iyi ve güzel adam olmaya çalışabilmekte. Diyerekten kıvırıyorum şu anda.
Uuu, bir de kazandık. Bu kadar kötü oynayıp nasıl iyi kazandık ben anlamadım ya. İki savaş kazanan alırmış pekala. Tekrar giriyoruz o zaman. Bizde iyi oynayan kim onu çözemedim yalnız. Yani bizde iyi oynayan kimdir? Evet şimdi başladık abi. Benim biraz arkalarda kalmam lazım. Evet trenimiz geçti. Şuradan çok iyi vurdum onu. Bir daha vur. Evet bir daha o tarafa vurdum. Çok güzel, bir daha vurdum. Bir daha vur onu. Çok güzel aldık abicim. Tekrardan iyi gidiyoruz şu anda. Evet pek yaklaştıkları söylenemez abi şu an. Evet kaçtık, çok iyi. Bizim Tik abi. Tik burada gerçekten çok iyi iş yapar. Aha trende son anda kaçtım yalnız. What? Evet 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 evet. Öyle vur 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 vur. Çok iyi şu an üç iki öndeyiz abiler. Onlardan hemen. Ah trene kafa attım ya. Biraz önce trene kafa attım resmen ya. Evet abi devam. beş üç. Yani bu güç ligi nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Bir de bunlar şimdi LoL'deki gibi işte altın lig, gümüş lig, bronz lig öyle bir şeyler yaparlarsa abi yani bir insan bir oyundan yani araklar da bu kadar araklamaz falan diyebilirim yani her an. Evet. Allah! Benim bu trenle alıp veremediğim şey nedir ya? Bu, bu tikin ölmemesi gerekiyor abi. Bu tikin ölmemesi lazım. Koşuyorum onun peşinden. Ona bir tane vursam gidecek o. Oh vuramadım ama ayı alır onu. on bir öndeyiz abicim şu anda, ölmeyin. Nita iyi oynuyormuş bizde. Nita tik de çok güzel şey yapıyor. Blokluyor karakterleri. Güzel o gitti. O gitti çok iyi. Hop. Şuraya şöyle bir zıplayayım. Aralar. Aa, ben ne yaptım şu anda fark et. Evet ben kendimi önde feda ettim. İkinci maçı da kazanıyoruz. Güzel. Mavi takım olarak solo modda ilk iki maçımı kazanıyorum abicim. Evet güzel. İkinci, ikinci seviye daha henüz şey yapamamışım. Tamam güzel. Tamam güç liginde bu şekilde maçları atacağız. Güzel liglere yerleşeceğiz falan filan feşmekan. Pekala kardeşlerim. Güç ligini de burada test etmiş olduk. Güzel yapmışlar. Ben beğendim. Yani karşı takıma göre karakter sınırlamak, yasaklamak, karşının karakterini görüp ona göre karakter almak çok iyi. LoL'den çok güzel Supercell araklamış bunu yani. Bunu da belirtmeden geçmeyelim yani. O zaman yorumlara ne yazalım? Hmm. O zaman yorumlara şunu yazalım mı? Brawl Stars'ta en sevmediğiniz haritanın adını yazın. En sevmediğiniz harita bu sefer, tamam mı? Brawl Stars'ta en sevmediğiniz haritanın adını yazın abi. Mod değil, harita. Yani panyalı atış mı, yılan çayırı mı, güvenlik merkezi mi, red herring gibi mi? Yani şu savaş topu ödül avı değil, haritaların adını yazın. En sevmediğiniz yazın ve çekilişe katılmış olun abi. Ne yapıyorsunuz o zaman? Play Code için kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz ve yorumlarda en sevmediğiniz haritanın adını yazıyorsunuz kardeşlerim. Ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu hafta kanalımdaki bütün videolarımda çekilişlerim devam ediyor. Bir hafta süreniz var. O yüzden bu videodan sonra hemen kanalıma gidin ve diğer tüm çekilişlerime katılın kardeşlerim. Bu video için de sizlerden iki bin like rica ediyorum. Bakalım Sertaç abi izleyenler, siz kardeşlerim iki bin like çıkarabilecek bir gücümüz var mı? Buyurun like butonunda gösterin kardeşim. Hadi gelin geçen hafta Perşembe günü kazananı kimmiş görelim. Evet, çekiliş ekranına geldim kardeşim. Linki buraya attım. on sekiz Mart'lı çekiliş. Her kullanıcıyı bir kere sayıyorum. Yorumları getiriyoruz bakalım. Kaç yorum? altı yüz kırk beş adet yorum varmış. Bu yorum yapan altı yüz kırk beş farklı kardeşime çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kardeşler. Birbirimizi her zaman destekleyelim ve bu kanalımızı daha da büyütelim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim üç farklı kanalım var. Sertaç abi yazın, üçü de çıkar. Evet, bu kodla kontrol edebilirsiniz bu çekilişi. Çekilişi hemen başlatıyorum kardeşlerim. En sevdiğiniz yıldız gücünü sormuştum sizlere abi. En sevdiğiniz yıldız gücü. Bakalım ne geliyor? Kim kazanmış? Musab Online. Arkadaşlar ben D M ne oldu bilmiyorum. Bana açıklayabilir misiniz? Maalesef yanlış şey yazmış. O zaman yedeklerden bir kişi mi kazanıyor? Evet. En sevdiğim yıldız gücü alevli atlayış El Primo abi yıldız gücünü. O zaman Musab geçersizsin kardeşim. Yorumlarda sizlerden istediğim şeyi yazmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Tek bir yorum atın ve sadece istediğim şeyi yazın arkadaşlar. Yunus Ökten veren, sen kazanıyorsun kardeşim play kodu. Bir gün süren var. Açıklamalarda Discord linkim var. Ona tıklayıp sunucuma geliyorsun. Bana özelden YouTube hesabının ekran görüntüsünü atıp play kodunu alıyorsun kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hemen diğer videolarıma gidin. Onlardaki çekilişlere de katılın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.